Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyun kralı D G. Yanımda gör.
Ya onu söylemesen de olur.
Tamam.
Zaten çok ilgilenmiyorum.
Evet, bugün başlıkta ve profilde gördüğünüz üzere YouTuber'ları taklit etmeye çalışacağız.
Bugün başlıkta şöyle göstereyim. Kartlarımız var. Ben mesela diyelim ki bir tane YouTuber için. Bir dakika dur be. Ee, <laughs> mesela diyelim ki o bir tane e, Ahmet Aga ama o yok.
<laughs>
Yaptı. Ben bilmeye çalışacağım Ahmet Aga'yı.
Aynen.
Ama tabii şu an Ahmet Aga yok burada.
Çok heyecanlıyım.
Üç tane kız YouTuber, üç tane de erkek YouTuber. Kız YouTuber bulmakta bir dakika.
Heyecanından gebereceğim.
Kız YouTuber bulmak da birazcık zorluk çekiyor.
Aynen.
Hadi başlıyoruz.
Çoğu YouTuber erkekler.
Sen başla. Sen başla. Ama söylemek yok.
Hadi sen maske, maske oynama.
Söylemek yok. Kamerayı göster. Kamerayı gösterme. Görmedim orada. Görmedim.
Tamam. Maske yere bak. Kamerayı gösterdim, maske yere.
Kamerayı gösterme, onlar bilmeye çalışıyor.
Hayır, sonra kapatın. Oo, çok güzel bir şey geldi.
Hadi.
Dur.
Burada çık. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben oyun kralı D G. Bugün sizlerle taklit taklide taklit yaptırıyor.
Neyse buldum buldum. Enes Batur.
Evet.
Ne Ne D N G Enes Batur.
Evet, anladık. Sen seç.
Neyse. Koy, nereye koydun?
Hadi.
Seçtim.
Buraya. Çok heyecanlandım.
Bakma. Kafanı çevir. Çevir kafanı. Kameradan bu arada baktığımı bakmadığımı diye görüyorum. Yes. Ee, arkadaşlar bu neyse.
Arkadaşlar bu arada bilemeyenlere tokat edeceğiz. Tokat edeceğiz bilemeyenlere.
Bu arada bazı şeylerin baş, sadece başını yazdık çünkü çok uzun olacaktı.
Tamam.
Neyse.
Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, e, <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Meryem Can.
Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu kadar. Başlayalım.
Çok kolay. Neydi onun adı ya? Moda benim.
Meyla.
Moda.
Moda benim dedim. Moda benim hayatım zaten. İlgilenmiyor. En küçüğü bu.
<laughs> Evet.
Ben de buraya koyayım. Hadi seç.
Evet. Kaçıncı bu videoyu çekeceğim?
Ama birazcık hızlı ol.
Çabuk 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 çabuk. Amına koyayım.
Hadi.
Arkada. Evet, nasıldı onun girişi?
Tamam mı?
Tamam. Girişi nasıldı onun?
Hadi.
Girişi nasıldı?
Hadi. Giriş yapmayan da var.
Ama bu nasıldı bu kızın girişi?
Kız kopya verdi. Aa, arkadaşlar iki tane.
Evet mi? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Me- Meryem Can.
<laughs> Peki. Neyse evet arkadaşlar. Tamam.
Şimdi sen seç.
Artık o bir fake oldu videoda. Neyse dur.
Çok heyecanlıyım.
Dur Kafanı çevir. Kafanı çevir. Ya bakıyorum kameradan görüyorum.
Evet, şu kasların bilgiye dolsun. Bilgiyle dolsun.
Bakma.
Tamam. Koku
Ay benim için çok kolay bir şey işte. Bakma.
Tamam. Tamam.
Ya tavana bak. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağrı.
O kırılsın.
<laughs> Zaten çok kolay bir şey. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kağıt, kağıt nerede?
Ben arkada.
Neyse boş ver, ben bunu seçeyim.
<laughs> Bir dakika ya. Sanırım bu. Heh, bu Orkun. Bu arada eğiliyorum ben. Baktım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün bu videoda sizlerle okula hazırlık alışverişi yapacağız.
Meryem Can. No, şey.
Bakayım.
O o ne?
Değil.
Ee, olmaz. E, Selen Tektaş.
Evet.
Ama o öyle videolar çekmiyor ki. O oyun videoları çekiyor.
Neyse boş ver. Neyse.
Hadi iki tane kaldı.
Seç.
Hangisi? Ben öyle.
Evet, ne gelecek? Ruhi Çenet görüyorsun şimdi.
Ruhi Çenet çok kolay. Ay değil. Neyse çok göstermedim zaten. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben
Burak oyunda.
Tuana bugün Minecraft e,
Enes Batur. Enes Batur.
Crazy Craft'ın yeni bölümünü
Enes Batur. Burak oyunda.
Hı. Bir daha söyleyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet ya yuh ya he he diyor anlam.
T D O. Tamam hadi. Bunu bunu şu an kağıtta da ben seçtim. Bu ama çok kolay.
Hadi.
Dündar'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş Online'dan yeni
Bırak oyunda. <laughs> Ruhi Çenet kimde?
tamam. Aynen Ruhi.
<laughs> Siz şakasını kesmedik. <laughs> Ya yoktu ki zaten bu.
<laughs> Trollendik. Umarım video beğenmişsinizdir.
Bir dakika arkadaşlar, kağıt tarafından trollendik şu an.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben nasıl çıkış yapıyordum ben videoda? Evet, hepinize Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Fake atma diyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceli günler. Abone olmayı unutmayın ve videolar
Drago'nda gibi. <laughs>
ve like like pat, like atın. Abone değilseniz abone olun.
Atmıyorlar ki.
Umarım böyle videolar daha çok gelmesini istiyorsanız video like atın ve yorumlarda bildirin. Aynı şeyi ikinci, üçüncü defa söylüyorum. Giriş çıkışımı unuttum. <laughs> O silgi.
Yeni